Biz de Torbalının Sesi TV olarak canlı yayın aracımızla, kamera ekibimizle buradayız efendim.
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Değerli misafirler, arada boşluklar var. Ayakta kalanlar aradaki boşluklara oturabilir.
Abiye bak abiye.
Hep beraber gidelim kendimize. İşiniz yoksa gelin.
Şöyle alabilir miyiz? İftar yemeğindeyiz. Yemekler dağıtılıyor. İftar saatine sayılı dakikalar var. Ustalarımızla birlikteyiz. Menüyü alabilir miyiz efendim?
Sebzeli köfte, pirinç pilavı, Kemalpaşa tatlı, mercimek çorbası.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Sağ olun. Şu an yanımda Milliyetçi Hareket Partisi Torbalı İlçe Başkanı ve Belediye Başkan adayımız Sayın Yurdadoğu Mutlu var. İftar yemeğiyle ilgili kendilerinden kısaca görüşler alacağız. Buyurun efendim.
Bu mübarek akşamda sevdiklerimizle, dostlarımızla, Milliyetçi Hareket Partililerle, Torbalı hemşerilerimizle bir araya geldiğimiz, ikincisini düzenlediğimiz geleneksel iftar yemeğimizde buluştuk. Rahmet ayı, bereket ayı, paylaşım ayı ve bunlardan kaynaklanan mutlulukların ayı olan mübarek Ramazan ayını böyle güzel etkinliklerle değerlendirmeye çalışıyoruz. Görüyorsunuz Torbalı hemşerilerimizin ilgisi, alakası ortada. Milliyetçi Hareket Partisi inşallah 2014 yılında Torbalı Belediyesi'ni alacaktır. Torbalı halkı bizim çalışmalarımızı takdir ettiğini de bugün göstermiş oldukları ilgiyle de tasvip ettiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Size de çok teşekkür ediyorum. Buraya geldiniz, canlı yayın yaptığınız için. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Bak abiye bak babacığım bak.
Kamera açık değil ki, niye çekiyor? Kamera açık değil ki. Kamera açık değil.
İnternetten gir, canlı yayın verin.
İyi akşamlar, Torbalının Sesi TV. Hoş geldiniz. Lütfen rahatsız olmayın. Birkaç cümleyle görüşlerinizi alabilir miyiz efendim? MHP ilçe başkanlarının vermiş olduğu iftar yemeğiyle ilgili olarak.
Şimdi bu Ramazan ayı başladığı günden bu zamana mübarek ay. Milliyetçi Hareket Partisi bütün ilçe teşkilatları iftarlarını veriyorlar. Bazen bir günde iki ilçe iftarı olabilir, üç ilçe iftarı. Ama her geçen gün yapılan verilen iftarlardan katılımlar artarak devam ediyor. Her ilçemizde geçen yıla göre katılımlar bir hayli yüksek. Dolayısıyla Torba ilçemizde de 2012 geçen yıla göre bayağı bir artış söz konusu. Dolayısıyla iftarı veren ilçe teşkilatımıza şükranlarımı sunuyorum. Katılımcılara da çok teşekkür ediyorum. Zahmet buyururlar. Birlikte olmaktan, iftar sofrasında beraber olmaktan da mutluluk duyuyoruz Torbalı halkımız.
Efendim, biz de MHP İl Başkanı Sayın Necat Karataş'a teşekkür ediyoruz. Bu arada ezan okundu.
Çevre ilçelerden katılan sayın ilçe başkanlarım, demokrasinin olmazsa olmazı sayın köy muhtarlarım, sivil toplum kuruluşunun değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, kıymetli dava arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler. Milliyetçi Hareket Partisi'nin düzenlemiş olduğu geleneksel iftar yemeğine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Şimdi yemek duamızı yapmak üzere mikrofonu ilçe müftümüze arz ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî et'amena ve sakana ve cealena minel muslimin. Ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sahibi hâzâ ta'ami vel âkilin. Ni'meti celilullah. Bereketi halilullah. Şefaat ya Resulallah. Devamı devlet, nasibu cennet, hanelerimize, sofralarımıza bereket, yiyenlerimize ve yedirenlerimize rahmet eyle ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin, sana iman edip oruç tuttuk. Verdiğin rızıklarla oruçlarımızı açtık. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık, sıhhat ve afiyete. Ya Rabbi, şu anda iftar sofralarında buluştuğumuz birliktelik gibi vatanımızı daim eyle, milletimizi bu vatan coğrafyasında birlik ve beraberlikte kaim eyle ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olma ayı olan mübarek Ramazan'ı bizler için her türlü belanın, musibetin, afetin def edildiği, bundan sonra üzerimize hiç uğramadığı bir ay ve bundan sonra milletimizi daima her türlü felaketlerden muhafaza eyle ya Rabbi. İçeriden ve dışarıdan gelecek her türlü tehlikeye karşı bizleri koru. Güvenlik güçlerimizi havada, denizde, karada her zaman mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Aziz milletimize acılar verme, ıstıraplar verme. Aziz milletimizi her zaman nimetlerinle mütenaim eyle. Verdiğin nimetleri eksiltme ya Rabbi. Bu vatan, bu bayrak için, bu coğrafyada kutsalı korumak, mukaddese sahip çıkmak için şehit olmuş bütün şühedanın, vatan toprağına düşmüş bütün şehitlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Yaşayanlarımıza hayırlı uzun ömürler verdiğin gibi yaşamamıza vesile olan şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Hepsinin şefaatine bizleri nail eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel enbiyai vel murselin ve alihim. Bütün ervah-ı enbiya ve şühedâ ruhları için El Fatiha.
Yemeğimize katılanlara hitap etmek üzere Milliyetçi Hareket Partisi Torbalı İlçe Başkanı ve 2014 Mahalli İdareler Seçimlerinde Torbalı Belediye Başkan adayı olan İlçe Başkanımız Sayın Yurdadoğu Mutlu Beyefendi'yi mikrofonu arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Selamun Aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Değerli il başkanım, il yöneticilerim, oda başkanlarım, dernek başkanlarım ve değerli yöneticileri, muhtarlarım, basın mensubu arkadaşlarımız ve çok değerli Torbalı hemşehrilerim, Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli mensupları, bu güzel akşamda bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Saygılar sunuyorum. Bu mübarek ayın bu güzel gününde sevgiyle, fedakarlıkla hazırladığımız bu sofralarda yemeklerimizi paylaştık sizlerle. Rahmetin, bereketin, kardeşliğin, paylaşmanın huzurunu sizlerle birlikte paylaştık. Sağ olun, var olun efendim. Ay yıldızın altında yemek yemek herkese nasip olmaz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin yemeğinde Ay Yıldız'ın altında birlikte fakir soframızı sizlerle paylaştık. Allah hepinizden razı olsun. Ben 2014 yılı belediye başkan adayınız olarak 23 Aralık 2012 yılında açıklandım. Fakat zannedersem Torbalı'da bundan haberi olmayan bazı gazeteci kardeşlerimiz var. Buradan bir kere daha duyuruyorum. Türkiye'nin resmi ilk belediye başkan adayı benim Milliyetçi Hareket Partisi'nde. Ve buradan şunu söylemek istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi 2014 yerel seçimlerinde ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne de AK Parti'nin ne kuyruğu olacaktır ne de bastonu. Sayın Uygur'a da buradan seslenmek istiyorum. Köşe yazarların arkasına saklanmana gerek yok. Hodri meydan. Hodri meydan Sayın Uygur. Buyurun. Buyurun. Basın burada. Torbalı'mızda şu anda aramızda olan Torbalı'nın sesi canlı yayın yapmakta internet üzerinden. Kendisini ve eğer gerçekten kendisi belediye başkan adayıysa 2014 yılında ve AK Parti'nin de belediye başkan adayı belli ise kendilerini burada bir hafta süre veriyorum. Bir hafta sonra Hakan Bey'e bildirsinler. Canlı yayında buyursunlar. Yüz yüze Torbalı için tartışalım. Yüreği olan varsa çıksın karşıma. Bir hafta süre veriyorum. Hodri meydan beyler.
Biz bu yola çıkarken bir tohum attık toprağa, çıkmazsa toprak utansın dedik. Hedefe bir mızrak attık, varmazsa mızrak utansın dedik. Biz hedefe koşuyoruz. Hedefimizden de dönersek bizi doğuran analar utansın dedik. Sözümüzün dün de arkasındaydık, bugün de arkasındayız, yarın da arkasında olacağız. Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Buradaki bu kalabalık Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanı nerede diye soranlara cevap olsun. Tabanı da burada, tavanı da burada. Milliyetçi Hareket Partisi'ni başka yerlerde aramayın. Milliyetçi Hareket Partisi'nin mensupları Milliyetçi Hareket Partisi'nin çatısının altında olur, ülkü ocaklarında olur. Bunun haricinde olanlar bizden değildir. Bizi aldatan bizden hiç olmamıştır, olmayacaktır. Biz 2014 yerel seçimlerinde yola çıkarken her zaman şunu söyledik. Torbalı'mızı vizyon sahibi, ilkeli, dürüst, şeffaf, devamlılığı olan bir belediyecilik anlayışıyla tanıştırmak amacıyla yola çıkıyoruz dedik. Bizim 41 tane projemiz, 9'u büyük olmak üzere hazır. Meclis listemizde Allah'a şükür hiçbir sıkıntı yok. Bayramdan sonra bunlar da şekillenecek. Ama yeni Cumhuriyet Halk Partisi gibi eskiye rağbet olsa bit pazarına nur yağardı diyoruz. 250 tane meclis adayları varmış. Nerede adaylarınız? Çıkarın da görelim.
Durma, ilerle, ocaklar seninle, durma, ilerle, ocaklar seninle, durma, ilerle, ocaklar seninle.
Biz Torbalı'yı Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Türkiye'yi de AK Parti'den kurtarmak için yola çıktık. Bu saatten sonra yolundan dönen şerefsizdir, haysiyetsizdir. Size Milliyetçi Hareket Partisi olarak söz veriyorum. Sözümün de ölümüne kadar arkasındayım. Hiç kimse bizden oy beklemesin. Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyları Milliyetçi Hareket Partisi için sandığa atılacaktır. Kimse Milliyetçi Hareket Partisi mensuplarından medet ummasın.
Bundan sonra Milliyetçi Hareket Partisi'ne çamur atıp Milliyetçi Hareket Partisi'nin sırtından siyaset yapmaya çalışıp bizden medet ummaya çalışanlara buradan cevabımız şudur. Yüreğiniz varsa kendi seçmeninize sahip çıkın. Bir hafta sonra da sözümün arkasındayım. Buyurun canlı yayında sizlerle Torbalı'nın meselelerini tartışalım. Torbalı ile ilgili görüşelim. Öyle onun bunun arkasına saklanarak siyaset olmaz. Çamur siyasetinizi Sayın Uygur lütfen bırakın artık. Torbalı'mıza ve siyasete yakışan bir şekilde hareket edelim. Torbalı'ya neler verebiliriz? Torbalı için daha iyi neler yapabiliriz? Bunları konuşalım. Bırakın artık bu çocukça işleri. Torbalı sizin ve sizin mantığınızdaki siyasetçilerle sadece köy, daha büyük köy, daha büyük köy oldu. Daha bir şey olmadı. Kafeterya belediyeciliğine her zaman karşıyız. Biz kafeterya belediyeciliği yapmamak için yola çıktık. Torbalı'mızı 39 katrilyon lira vergi beyan eden, 19 katrilyon lira vergi veren ve bundan faydalanamayan, oy alamadığı için bundan Torbalı'yı faydalandırmayan bir AK Parti siyasetçiler grubu var Torbalı'da. Torbalı'ya hizmet etmiş arkadaşlar. Hizmetlerini göremedik. Bilmiyorum, araştırıyoruz. Eylül ayında bir yalan daha söylediler. Eylül ayında hastane temeli atılacakmış. Bunun da takipçisiyiz. 2014 yılında AK Partili yöneticiler karşınıza çıkıp size ne diyecekler çok merak ediyorum. Şahsım ve partim adına. Çünkü bu kadar iktidar nimetlerinden Torbalı'yı faydalandıramadılar. Sadece ve sadece Sayın Uygur'un belediyede kuyruğu olmaktan öteye geçemediler maalesef. Değerli hemşerilerim, buradan emeği geçen, maddi ve manevi katkı sağlayan bütün arkadaşlarımıza, partililerimize, iş adamı kardeşlerimize, Özgurme Yemek Sanayi sahibi Sayın Mehmet Ali Bey'e, Ege Canet sahibi Sayın Oğuz Yoldaş Bey'e ve daha birçok firmaya yapmış olduğu katkılarından dolayı şahsım ve Milliyetçi Hareket Partisi adına çok teşekkür ediyorum. Şehitlerin itibarsızlaştırıldığı, araç kazasında öldüğünü farz etmemiz gerektiğini söyleyen bir başbakanın ülkesinde yaşıyoruz. Fakat ben buradan başta Büyük Önder Atatürk ve silah arkadaşlarını, Alparslan Türkeş rahmetli başbuğumuzu ve ülkücü şehitlerimizi ve bu bayrak uğruna, bu topraklar uğruna şehit düşen her canı rahmetle anıyorum, saygılar sunuyorum. Milliyetçi Hareket Partisi var olduğu sürece bu bayrak inmeyecek, bu ezan dinmeyecek. Hedefimiz Turan, rehberimiz Turan olsun.
Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez!
Ben sizlere canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Şeref verdiniz, bizleri mutlu ettiniz. Bu kalabalık yemek bizi daha çok iştahlandırdı. Biz doğru yoldayız. İnşallah 2014 Mart'ında belediye binasından 3 hilalli sancağı hep birlikte asacağız. Biz inandık, siz de inanın. Ve ben sözü değerli abim, sevgili il başkanımız Sayın Nejat Karataş Beyefendi'ye vermek istiyorum.
Çok değerli İl yöneticisi arkadaşlarım, ilçe başkanlarım, ilçe yöneticilerim, ülkü ocakları başkanlarım, ülkü ocaklarımızın çok değerli yöneticileri, genç arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkanları ve yöneticileri, sevgili muhtarlarımız, çok değerli Torbalı'da yaşayan Torbalı hemşehrilerimiz, Torbalı ilçe teşkilatımızın düzenlemiş olduğu iftar sofrasına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Saygılarımla efendim.
Bizlerin bu akşam buluşmasını nasip eden Cenab-ı Allah'a hamd ediyorum. Ve bu iftar sofrasında buluşmamıza da vesile olan ilçe başkanımız, ilçe teşkilatımız ve bütün katkı sağlayan değerli kardeşlerime, arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Değerli hemşehrilerim, Torbalı ilçemiz tarımıyla, hayvancılığıyla ve sanayisiyle gelişmeye müsait olan ve gelişmemesi için hiçbir sebep olmayan çok güzel bir ilçemiz. Tabii Torbalı'da yaşayan insanlarımızın, Torbalı'da yaşayan halkımızın çok çeşitli problemleri var. İlçelerimizde başında belediye başkan adayı çıkacak çıkmayacak, yok o çıkacak öbürü çıkmayacak. Ben buraya bundan önce iki gelişimde Torbalı'da belediye başkan adayımızı açıkladım. Değerli Torbalılar. Şimdi buradan tekrar size ifade etmek istiyorum. Ama
Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Sayın Ali Engin'in 30 ilçeden bir tanesini kaybedersek kendimizi başarısız sayarız söylemine buradan bir cevap vermek istiyorum. Geçen akşam Bergama'dan aynısını söyledim. Buradan da ifade ediyorum. Öyle mi? 30 ilçeden birini kaybedersen başarısız mı olacaksın? O zaman işte Torbalı halkı, işte belediye başkanı adayımız. Gel Torbalı'yı nasıl alacaksan al o zaman. Önümüzdeki mahalle idare seçiminde Cenab-ı Allah kısmet ederse hem Torbalı'da hem diğer ilçelerde hem Büyükşehir Belediyesi'nde Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel iktidarı gelecektir inşallah. Katıldığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Tuttuğunuz orucu, dualarınızı, namazlarınızı Cenab-ı Allah kabul etsin. Hayırlı akşamlar diyorum, Allah'a emanet ediyorum. Hürmetler ediyorum.